Nasıl olmuşum ablacığım?
Çok iyi olmuşsun oğlum.
Abiler, abiler, abiler nasıl olmuşum?
Aa, ne biçim bir kılık bu be, vitaminsiz.
Osman Aga asıl sen kendi kılığına bak. Bu tişört çok yakışmış sana.
Tomanis karalar benim gömleğimi yırttılar ya. Gittim aldım bu Ali Kemal'den bu gömleği. Yakışmış mı?
Çok. Arkadaşlar Ali Kemal bugün peri kızıyla görüşmeye gidiyor.
Ne?
Oğlum sen deli misin ya Ali Kemal? Otur oturduğun yerde.
Ya Nuri babacığım izin ver de gideyim, daha kızma bana. Belki bu kız kısmetimdir.
Git hadi git, başımın belası git.
Ali Kemal, vallahi gerçekten bu kıyafetle çok janti oldun. Tıpatıp Al Pacino'ya benzedin.
Benziyorum değil mi?
O adam seni görse sanır ki aynaya bakar bile.
Ağam bu Al Pacino kimdir? Hakikat benziyor mi Ali Kemal'e?
O benzemez olur mu be? Ama geriden, önden hiç alakası yok. Hakikat kimdi bu adam?
Ya var ya Amerikalı bir aktör abi boyda, işte o Al Pacino.
Aa.
Hadi koçum hadi, senin yolun açık olsun, yallah yürü.
Dur oğlum yavaş. Sahiden şu şoförlük mesleği insanda sinir bırakmıyor.
Hayret, ilk defa Mehmet Hoca'yı bu kadar sinirli görüyorum. Bir yaşıma daha girdim ha.
Ya hakikaten doğru ya. Bugüne kadar hep bu sinirli lafları Osman ederdi.
Ya Osman abi haklıymış, gerçekten haklıymış. Bugün anladım.
Geldin sözüme değil mi kızım? Ben size hep bunu söylerdim de siz bana hiç inanmazdınız.
Hoca hayrola, ne oldu?
Ne olacak? Bugün bir kadın elinde papağanla arabaya bindi. E'si yolda papağan bir açtı ağzını. Bütün yol boyunca aptal Mehmet, şapşal Mehmet, kalleş Mehmet diye sayıp durdu.
Ya hocam bu papağan senden ne istiyor?
Ya benden bir şey istemiyor. Meğersem kadının boşandığı kocasına söylüyormuş. Adamın da adı Mehmet'miş. Sinirim bozuldu ya.
Buyurun efendim Akasya Durağı. Ha komiserim siz misiniz? Buyurun efendim. Öyle mi? Harika. Tamam efendim, hemen Sinan'ı alıp geliyorum. İyi günler.
Ne oldu baba?
Seni tehdit eden mafyalar yakalamış, komiser yüzleştirmeye çağırıyor. Yürü.
Allah'a şükürler olsun, hadi gidelim baba.
Geçmiş olsun.
Eyvallah hocam.
Değil misin hoca? Kötülere bir şey olmaz diye boşuna dememişler. Bak herif mafyayla takıştı gene yırttı. Bak dedikodu olmasın ama yani doğru gerçek bu yani.
İyi günler beyefendiciğim.
İyi günler, kime geldiniz?
Peri Hanım'ı görecektim.
Kim diyeyim?
Ali Kemal deyin.
İyi günler Peri Hanım. Sizi Ali Kemal adında birisi görmek istiyor da. Anladım efendim. Sizi tanımıyormuş beyefendi.
Uy. Al Pacino Cemal deseydiniz tanırdı. Bir çiçek verip gidecektim.
Maalesef beyefendi.
Uy. Madem öyle ben de dışarı bekleyeyim. Çıkınca veririm çiçeği.
Sinan oğlum, iyi bak. Seni tehdit edenler bu adamlar mıydı?
Sinan bunlar mı?
Bunlardı komiserim.
Emin misin oğlum?
Eminim komiserim. Bu salatalıkları nerede görsem tanırım. Siz kim oluyorsunuz da benden para istiyorsunuz ha? Siz kim oluyorsunuz da beni tehdit ediyorsunuz? Benim kim olduğumu biliyorsunuz mu siz?
Ne diyorsun sen be? Gelsene bakayım buraya.
Hey, ne oluyor orada? Karakolda komiserin gözünün önünde adam mı tehdit ediyorsunuz? Eşkıya mısınız oğlum?
Ama komiserim görüyorsunuz siz de.
Sus! Konuşma! Hem suçlusun hem güçlü. Attırırım kodese vallahi.
Özür dileriz komiserim.
Siz yatın kalkın komiserime dua edin. Yoksa hepinizin kulaklarından teker teker...
Tamam Sinan, rahat ol oğlum.
Nuri Baba bir izin ver ya. Alayım şunları ayağımın altına da geberteyim hep.
Sinan! Karakolda olduğunu unutma, ona göre davran.
Pardon komiserim.
Şimdi Nuri Bey, siz bu adamlardan davacı mısınız?
Sinan?
Şikayetçiyim komiserim. Bunlara en ağır cezanın verilmesini istiyorum. Hatta mümkünse bunları asalım komiserim.
Sakin ol oğlum.
Onlar da senin için arabamıza çarptı diyorlar.
Ya komiserim, isterseniz bir orta yol bulalım. İki taraf da inadından vazgeçsin. Arkadaşlar para istemekten vazgeçsinler. Sinan da şikayetinden vazgeçsin. Böylece bu işi tatlıya bağlayalım efendim.
Ne dersiniz?
Biz para falan istemiyoruz komiserim.
O zaman ben de davacı değilim yani.
Kimse kimseden şikayetçi olmadığına göre çıkabilirsiniz. Ha, yalnız bana bakın. Bu adama yan gözle baktığınızı duyarsam hepinizi alırım içeri, ona göre.
Tamam komiserim.
Duydunuz komiserimi. Hadi yaylanın bakalım buradan. Bir daha görmeyeyim sizi, kırarım kemiklerinizi. Yürü ufaklık, yürü. Hadi.
Gel buraya gel. Soğan erkeği gibi sadece komiserin karşısında dayılık yapıyorsun. Allah Allah. Komiserim, efendim çok teşekkür ederiz.
Ne demek Nuri Baba, vazifemiz.
İyi çalışmalar efendim.
Sağ olun size de.
İyi çalışmalar komiserim.
Hadi yürü yürü hadi.
Hanım, Peri Hanım.
Buyurun.
Beni tanıdınız mı?
Hayır.
Yani aşk olsun. Ben Ali Cemal.
Çıkaramadım.
Al Pacino Cemal. Şimdi çıkardınız mı? Vaktiniz varsa eğer bu akşam yemeğe çıkalım mı?
Aa, ne münasebet canım. Lütfen çekilir misin şuradan?
Bana şarkıları çalaydın kız. Unuttun mu? He anladım. Sen naza çekeysin.
Hayırdır, ne oluyor burada? Kimsin sen?
Esas sen kimsin hemşerim? Kız beni sevey, ben de onu seviyorum. Sen kim olaysın? Uy, nişanlısı mı?
Nişanlısı oluyorum.
Nereye gidiyoruz?
Üsküdar'a lütfen.
Tamam.
Aa, gözlerime inanamıyorum Melahat Hanım.
Evet. Pardon, çıkaramadım ben sizi.
Ben sizin rahmetli eşiniz Kemal Bey'in şirketinde muhasebede çalışıyordum. Siz şirkete gidip geldiğinizde görüyordum sizi.
Öyle mi? Şimdi taksicilik yapıyor olmamı yadırgamışsınızdır herhalde.
Yo, yadırgamıyorum ama çok şaşırdım.
Hayat işte. İnsana neler getireceği hiç belli olmuyor.
Çok haklısınız.
Ya anne daldın muhabbeti unuttun beni. O tatile gideceğim diyorum ben sana ya.
Kızım şımarıklığın sırası değil. Baban izin vermez diyorum. Niye ısrar ediyorsun?
Ya bana ne ya? Bütün arkadaşlarım gidiyor. Ben de gitmek istiyorum. Almayacağım zaten babamdan izin izin. Kaçıp gideceğim, göreceksin.
Ay bu kız öldürecek beni.
Evladım, anneler babalar hiç evlatlarının kötülüğünü isterler mi? Bak anne baba olduğun zaman bunu daha iyi anlayacaksın. Senin kılına zarar gelse onların ciğerine batar.
Ağzınıza sağlık. Ne güzel söylediniz Melahat Hanım.
Annesi ileride anne olduğu zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaktır. Değil mi canım?
Beyler siz de çay ister miydiniz? Sağ ol. Abi siz?
Eyvallah Murat, sağ ol.
Abi bugün kimle tanıştım biliyor musunuz?
Kimi?
Melahat ablanın kızı Tuğçe'yle.
Hadi ya.
Melahat ablaya benziyor mi?
Nasıl bir kız?
Vallahi ne desem ki böyle çok efendi, güzel, böyle çok düzgün hanım hanımcık bir kızdı.
Murat, oğlum kızı ne biçim anlattın ya? Bana bak, aşık mı oldun lan yoksa?
Dur be abi, hemen utandırma sen de insanı.
Vay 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 seni. Vay.
Oy anacığım, vay başıma gelenler.
Açama, ne oldu oğlum sana?
Yattım beni Sinan abicim, meğer Peri'nin nişanlısı varmış.
Ya kardeşim kusura bakma, ben ne bileyim kızın nişanlısı olduğunu ya.
Oy. Sanırsam adam boksör idi. Öyle bir vurdu ki yumruğu gözüme, feleğimi şaşırdım vallahi. Yıldızlar hala böyle dönüyor Sinan abicim.
İyi olmuş, bu da sana ders olsun beyefendi.
Bir daha kimseye yeşillenmezsin.
Yok. Sinan ağam, hadi yaradana kurban pavyona geç kalacağız ya.
Ya tamam Seyit, gidiyoruz kardeşim, dur. Ali Kemal'cim geçmiş olsun. Pardon, yürü Seyit, hadi gidelim. Hadi hadi. Hadi yürü Seyit, yürü. Geç kalıyoruz hadi.
Zavoli sıralı.